otuz yaşındaki Alman golcü Davie Selke sözleşmesi sona erdiği için serbest oyuncu olarak kendisine takım arıyor. Bild gazetesi, Alman forvetin bir sonraki kulübüne karar vermeden önce ortamın nasıl olduğunu görmek için menajerleriyle birlikte Türkiye'ye geldiğini iddia etti. Başka talipleri de var: Başakşehir, Eyüpspor ve Kasımpaşa, Selke'yi transfer etmekle ilgilenen üç İstanbul kulübü. Ancak oyuncu ve ailesi görüşmeler somutlaşmadan önce yaşayacakları yeri tanımak istiyor. Bild, İstanbul kulüplerinin yanı sıra, ismi açıklanmayan bir Championship ekibinin de oyuncuyla ilgilendiğini yazdı. Selke'ye İspanya ve İtalya'dan takımların ilgisinden de bahsediliyor.